Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bayram tatilinin 6. gününde 542 trafik kazası meydana geldiğini, bu kazalarda 10 kişinin hayatını kaybettiğini ve 790 kişinin yaralandığını aktardı. Geri dönüş yolculuklarının başlaması nedeniyle trafik yoğunluğunun tekrar arttığına dikkati çeken Yerlikaya, tatil boyunca polis ve jandarma trafik ekiplerinin denetimlerini sürdürdüğünü, bayram tatilinin 6. günü trafik ekiplerince 599.476 aracın denetlendiğini, 22.892 araca hız ve radar işlemi, 41.922 araca ise diğer işlemlerin yapıldığını belirtti. Bayram tatilindeki trafik kazalarında 6 günde 57 kişinin hayatını kaybettiğini, 6.533 kişinin de yaralandığını aktaran Yerlikaya şunları kaydetti. Denetimlerimiz aralıksız devam ediyor. Kazaları önlemek için personellerimiz gece gündüz çalışıyor. Bu mutlu günleri hüzne dönüştürmemek için trafikte dikkatli olalım. Yollar bizleri kavuşturmak için var, ayırmak için değil ifadesini kullandı.